Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bugünkü konumuz Alperen'in ehliyeti geldi.
Evet arkadaşlar.
Alperen bugün sevinçli bir gününde. Çünkü Alperen'in geçici bir neydi bu? Geçici bir sürücü belgesi vardı.
Ehliyet.
Geçici sürücü belgesi yazıyor. Ve Alperen'e ehliyeti geldi.
Aynen arkadaşlar, bu da.
Evet. Burada. Şimdi Alperen'in ehliyetini açacak.
Açalım.
Bakalım. Arabayı sürmeyi biliyor musun Alperen?
Biliyorum.
Öğrendin değil mi? Tamam.
Gittim ehliyeti.
Hadi aç bakalım. Bekliyoruz Alperen.
<laughs> 10 saat uğraşacağım yapmayı.
Öyle şey yapmana gerek yok. Aç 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 aç.
Yırtayım mı?
Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum.
Tabii ki yırtabilirsin.
Salı günü nüfus müdürlüğüne başvurumuzu yaptık.
Gir.
Barkod numarasından takip ettiğimde Cuma günü Nevşehir'deydi.
Hadi. Yapabilirsin Alperen.
Bugün günlerden cumartesi saat
Haydi.
Şuradan başla.
2 gibi geldi.
Tutabileceğin yerden başla. Alperen o kadar sevinçli ki ehliyeti geldi. Artık araba kullanabilecek.
Anlatamıyorum. <laughs> Aynen.
Bakalım ehliyeti nasıl bir şeymiş göreceğiz arkadaşlar. Bu arada ehliyet size verdikleri bu belge 12. ayın 17'sinin tarihine kadar geçerli diyor. Yani ortalama bir aylık bir süresi var bunun.
İçinde mi şimdi? İçinde mi şimdi o?
Bazı kısıtlamalar yazıyor. Mesela bunlar sürücü belge kısıtlamalar diyor. 01.06 bu da internetten baktığıma göre zaten sağlık raporunda da yazdığı gibi gözlük olarak. Bakalım Alper nasıl ehliyetim varmış.
Ne? Aha, renkli renkli. <laughs> Ehliyetim.
O evet arkadaşlar, Alper'in ehliyeti burada.
<laughs> Orada sen.
Evet burada. Alper'im ama bu benim resmim.
Baba. Yoksa sana mı geldi ehliyet?
Evet arkadaşlar, yoksa bana gelmiş. Evet buradan çıkartalım. İşte arkadaşlar arkasında böyle kısıtlamalar olarak bölümü. Burada B sınıfı bir ehliyet, zaten B'den başlıyor artık biliyorsunuz.
Motor ben. Sen hangisini aldın baba, bekle.
Ondan sonra B sınıfı olarak geçiyor. İşte bu da bize hayırlı olsun inşallah arkadaşlar.
Hangisini aldın?
Allah herkese nasip etsin. Tabi bu arada arabada nasip eder inşallah, araba alabilirsek.
Amin.
Öyle bir fırsatımız olursa, paramız olursa araba alacağız inşallah, bakalım.
Orada ne yazıyor? Burada ne yazıyor?
Arkadaşlar sizden şunu rica ediyorum. Bir yorum atın altına. Şöyle bir şey soracağım. Şimdi buradaki 0106 yazıyor. 0106 gözlükle ilgili tabii ki ama ben gözlük kullanmıyordum. Sadece sağlık ocağında öyle bir şey çıktı. Yani gözde bazı şeyleri uzaktaki ışık tuttuğunu okuyamadım. O çıktı. Yani doğal olarak oraya verdiğin zaman nüfus müdürlüğünde onu da buraya numara olarak işte 0106 olarak. Benim şimdi sorduğum yoruma belirtirseniz sevinirim. Gözlük takmam gerekiyor mu benim? Yani benim gözlüğüm yok. Ben hiç gözlük takmadım daha. Yani bu numara var diye benim sürerken gözlük takmam mı gerekiyor?
Verer misin? Verer misin?
İşte orada Alperen bak. Burada bu gözlük numarası geçiyor.
Verer misin?
Al bakalım.
Benim kendi ehliyetim. A, B mi, B misin sen?
Benim B sınıfı. Bir de bazı iş yerimizde arkadaşlarla bu ufak bir şey konusu var, böyle bilgi konusunda herkes farklı fikir alışverişinde.
He, o da.
Şimdi manuel bir ehliyet aldın, otomatiği sürebiliyorsun. Otomatik bir ehliyet aldın, otomatik B sınıfı bir ehliyet aldın, manueli sürebiliyor musun? Ben otomatik alırsan manueli kullanamazsın diye söylüyorum ama bazı arkadaşlar olur mu öyle şey ya diyor, ehliyetinde mi manueli otomatiği olur falan diyorlar. Bilmiyorum, ben mi yanılıyorum, onlar mı yanılıyorlar? Ben öyle biliyorum ama yani manuel almışsan otomatik kullanabilirsin.
Ya yanmıyor. Otomatik almışım ben değil.
Zaten burada F diyor, M diyor, B1 diyor. Ya sanırım bu traktörü de kullanabiliyor. F traktör mü geçiyor? İşte galiba direkt otomatik alırsan yani traktörü bile kullanamazsın bence.
Baba.
Yani çünkü traktörler otomatik vites değil.
Dur.
Ben öyle biliyorum. Bu konu hakkında da bilgi sahibi olanlardan yorum bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Ehliyet bize de hayırlı olsun. PTT bugün getirdi arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi.
<laughs>
Değil mi Alperen? Yani cumartesi günü ehliyetin geleceğini ben hiç tahmin etmiyordum. Zile bastılar aşağıdan. Baktık. <laughs> Postacıymış.
Ehliyet. Camdan bir baktık arkadaşlar.
Hemen TC'mizi söyledik.
Posta.
Zarfı verdiler. Biz de ufak bir espri olarak Alperen'in ehliyeti olarak diye açtık. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Emeğimize saygı olarak.
Saygı.
Alperen'in de bir kanalı var arkadaşlar bu arada.
Ona da bir abone olun deyin. Alperen Osman Oyun Cenneti'nde.
Alperen'in 4000 saatini neredeyse tamamladık ama 1000 aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. 735'lerde 740'lar civarında dolaşıyor.
Gıh gıh.
Yaklaşık bir 260 kişiye bir ihtiyacımız var yani. Onun için Alperen'in para kazanmasını açmamız için yani bir 250-300 aboneye ihtiyacımız var.
Ona da bir destek verin arkadaşlar.
Bakalım yapabilecek miyiz? Şu anda çevremize bazı yerlerden işte gruplardan abone toplamaya çalışıyoruz. İşte kanalın adı da Alperen ve Osman Oyun Cenneti'nde, link olarak açıklama kısmına bırakacağız.
Sonra da koymuyor.
Yok, koyacağım.
<laughs> Tamam bu sefer.
<laughs> Sen bu sefer koyacağım Alperen.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.